Aklınıza gelemeyecek insanlarla da olabilir ya da işlerden bir tanesi de bu ruhsal boşanma dediğimiz şey olabilir.
Ee, sebep
Annemizle evli olabiliriz, babamızla evli olabiliriz, İlişkimde ilerleyemiyorum ya da evlenmek istiyorum, evlenemiyorum.
hani evet boşan.
Bunu danışanlarımızla zaten yapıyoruz. Sürekli bir engellerle karşılaşabilirsiniz.
Merhaba,
Merhaba Sena, hoş geldin.
hoş buldum. Nasılsın?
Çok şükür iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ee, Bugün aklımda bazı sorular var, sana bunları sormak istiyorum.
Tabii ki.
Ee, ruhsal boşanma diye bir şey varmış.
Hı hı.
Ben bunu çok merak ettim. Yani e, ruhsal boşanma nasıl oluyor? Bu ne anlama geliyor? Bayağı kafam karıştı açıkçası. Çok ilginç şeyler duydum hakkında. Hemen sana sormak istedim.
Hı hı. Ruhsal boşanma aslında Theta Healing konusudur. E, bu ruhsal boşanma dediğimiz şey bizim ruhsal olarak anlaşma e, yaptığımız ya da sözleşme e, yaptığımız kişilerle bilinç dışı yapmış olduğumuz bir e, ilişki. E, bu aklınıza gelemeyecek insanlarla da olabilir ya da işte ailenizde çok bağlı hissettiğiniz kişilerde de olabilir. Dolayısıyla e, bunun olmuş olması, bunun gerçekleşmiş olması sizin ilişkilerinize de negatif yönde etki edebilir. Bunun varlığını bulmak için de, bunun olduğunu tespit etmek için de kinesiyoloji dediğim, kinesiyolojideki kas testinden yardım alabiliriz. E, kas testinde bunun varlığını belirlediğimizde bunun Theta Healing'de çalışması var. Bu değişikliği yapıp hani iş, ilişkilerimizi de bu şekilde daha e, pozitif anlamda iyileştirme sağlayabiliriz.
Peki ilişkilerimiz neden bir noktada tıkanıyor?
Ee, sebeplerden bir tanesi de bu ruhsal boşanma dediğimiz şey olabilir. Ee, bu tıkanıklığın altında yatan kök inançlar olabilir. Geçmişten gelen e, blokajlar olabilir. Yani atasal bir blokaj olabilir. Her zaman söylediğimiz gibi bununla ilgili bir e, kazma çalışması yaparak eğer bizim bilinçaltımızda olan bir kök inanç varsa, bir engel varsa bunu bulmamızda fayda var. Yine bu ruhsal boşanma dediğimiz şeyde e, örnek verecek olursak annemizle evli olabiliriz, babamızla evli olabiliriz. Hani bu kas testinde ben annemle evliyim diye test ettiğimizde evet'e gidiyorsak eğer e, annemizle evli olduğumuz ortaya çıkmış oluyor ve dolayısıyla ruhsal boşanma yaptığımızda, bu çalışmayı yaptığımızda da e, sonuç dediğim gibi daha pozitif yönde e, ilerlemiş oluyor.
Kök inancı nasıl buluruz?
Kök inanç bulma yöntemi, kazma yöntemi dediğimiz şeyle çok e, efektif bir şekilde bulunabiliyor. Nasıl diyeceksiniz? Net bir şekilde kazma yönteminde danışan hangi konuyla geldiyse bu konunun üzerine odaklanarak oradaki çekirdek cümleyi, yani kök inancı bulmak için sorular sorarız. Bu sorular e, tabii ki sırasıyla onu daha derine götürecek, bilinçaltındaki e, kodlara götürecek, duygulara götürecek ve o duyguların sonucunda ilk başladığımız cümle belki farklı bir yerde, farklı bir şekilde e, değişerek, dönüşerek asıl kök inancı, en derinde yatan kök inancı bulmuş oluyoruz. Ve dolayısıyla da o kök inancın değiştirilmesi, o kodun bilinçaltında pozitifiyle değiştirilmesiyle o sorunu ortadan kaldırmış oluyoruz.
Ya süper. Peki bunun için e, insanlar ne yapmalılar? Yani sen kök kazı çalışması yapıyor musun?
Evet, bunu danışanlarımızla zaten yapıyoruz. Kendimizde de aynı zamanda uygulayabiliyoruz. Bunu Theta Healing eğitimlerinde zaten ilk modülde bile öğretip kişilerin kendisinde uygulayabilmesini sağlıyoruz. Evliliğe ya da evliliğe hazırlık aşamasında olan e, nişanlı çiftler olabilir, bekarlar olabilir ya da tam tersi evlenmiş olup boşanmak isteyen kişiler olabilir. Onların da e, arkasında yatan yapamayış ya da işte ilişkimde ilerleyemiyorum ya da evlenmek istiyorum, evlenemiyorum, boşanmak istiyorum, boşanamıyorum e, diyen kişilerin de aslında bilinçaltında bu ruhsal boşanma dediğimiz konuyla ilgili de şeyler yatıyor olabilir. Ruhsal olarak evliyseniz bir ilişkide ilerleme olasılığınız daha zordur. Sürekli bir engellerle karşılaşabilirsiniz. Tek sebep bu olmayabilir tabii ki. Başka sebeplere de bakmak lazım mutlaka. Bağımlılıklar olabilir, aileye olan bağımlılık olabilir. E, nişanlınızı seviyorsunuzdur ama aynı zamanda ailesiniz, ailenizi de çok seviyorsunuzdur ve bağımlılık derecesini de çok seviyorsunuzdur. E, oradaki dengeyi sağlayabilmek için o bağımlılığın sebeplerini bulup e, yine kazmayla bunun arkasında yatan sebebi bulup ilişkilerimizi, ilişkide olduğumuz kişilerle aramızdaki iletişimi düzenlemek mümkün. Aynı zamanda Senacığım, biz kas testi ile tespit ettiğimiz, kazma yaparak belirlediğimiz kök, kök inançları, kazma çalışması sonrasında bulduğumuz kök inançları değiştirdikten sonra, yani inanç değişikliği yapıldıktan sonra da his yüklemeleriyle bunu taçlandırıyoruz. Kişiler hayatları boyunca hiçbir zaman tecrübe etmedikleri hisler vardır. Örneğin değerli hissetmiyordur. Hiçbir zaman ailesi tarafından değer görmemiştir. Ve bu Yaşamadığı hissi bu kişi bilemez ve kendini de değerli hissetmez. Kendine de değer vermez aynı zamanda. Tabii ki kendine değer vermediğinde de bir başkası tarafından da değer görmüyordur. Ve bu, bu şekilde zincirleme devam ediyordur. Biz bunu nasıl inanç çalışması yaptıktan sonra e, his yüklemeleri yaparak da onun bilinçaltı kodlarını desteklemiş oluyoruz. Yani biz his yüklemesi yaptığımızda olumlu cümleleri duyduğunda beyin, beyin hücreleri, beyin nöronları farklı bir şablon izlemeye başlıyor ve bu, e, bu durumda kişi bunu duyduğunda aktive olmuş oluyor bu duygular ve bu düşünceler. Dolayısıyla kök inanç çalışmasının arkasından bununla da desteklenmiş oluyor. Tabii bunların ötesinde Theta Healing nedir, kas testi nedir, işte inanç çalışması nedir, neler yapıyoruz, inanç çalışmalarında nasıl sonuçlar alıyoruz, bununla ilgili geçmiş videolarımız var.
Burada şey
Bunları da izleyebilirsiniz.
Süper. Çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Hı hı. Rica ederim. Hı hı, rica ederim.
Devam ediyorsun.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için.